Arkadaşlar merhabalar. Gördüğünüz gibi bakın şu an E T A programım çalışıyor. E T A programımızı kurmuşuz Windows on bilgisayara. Şimdi bunu sizin için e, sileceğim. Özellikle çok sayıda mesaj geldi bununla ilgili arkadaşlar. E, maalesef Windows ona kuramıyorsunuz. Zor kuruyorsunuz. Şöyle söyleyeyim. E, aslında kuruluyordu ama Windows'un yapmış olduğu güncellemeden sonra Server iki bin beşte artık iki bin Windows on için bir güncelleme, yani bir uyumsuzlaştırma söz konusu oldu. Bundan dolayı arkadaşlar bakın biz bu defa iki bin sekizi kuracağız. Bunu sizin için önce siliyorum. Ee, kurmak için yine video çekeceğim. Yani bu videonun devamında kurmayı göreceksiniz arkadaşlar. Nasıl kurduğumu. Ee, tabii iki bin sekizi kurmanız lazım. Yine bunu beraber nereden indiriyoruz? Ee, beraber indirelim. Beraber kuralım. Hiçbir aşamayı atlamak istemiyorum. Çünkü çok sayıda mesaj var bununla ilgili. Windows ona E T A kuramıyorum. Yardımcı olur musunuz? Yönünde. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Silme işlemim tamamlansın. E T A'yı siliyorum. Ardından tekrar e, Microsoft S Q L Server iki bin sekiz kurulumu ve E T A'nın kurulumunu devam ettireceğim videoda. S Q L'leri de siliyorum arkadaşlar. iki bin sekiz kuruluydu. Ee, iki bin sekize kuracağım yine. S Q L'i de kurmayı göstereceğim size. Yine videomu durduruyorum. Silme işlemi tamamladıktan sonra e, S Q L'i indireceğimiz sayfaya kadar her şeyi paylaşacağım sizinle arkadaşlar. Bunun için e, E T A'yı kuracağız ama öncelikle S Q L kurmam lazım. Normal şartlar altında iki bin beşten e, kuruyordum ancak e, Windows'a gelen yeni güncellemeden sonra iki bin beş hata veriyor. Bu nedenle iki bin sekizi kuracağım. Google'uma yazdım bunu arkadaşlar. Hemen gelen sayfadan şu arkadaşlar otuz iki bit, pardon altmış dört bit benimki. Ee, bulayım. Şu. Kontrol edeyim tekrar. X P R altmış dört doğru mu? Doğru. Evet arkadaşlar, şurada X P R altmış dördü indiriyorum masa üstüne. Ee, ben de indirdiğim için arkadaşlar e, videoya devam ediyorum. Bunu indirdikten sonra hemen kapattım. Çalıştırıyorum.
Bu süreçte arkadaşlar ee, şöyle söyleyeyim. Videoyu durdurmayacağım. Çünkü videoyu durdurursam e, arada herhangi bir şey olabilir. Onu kaçırabilirsiniz. Evet diyorum. Şuradan arkadaşlar hemen en üstteki satırda yeni yükleme ya da ne diyor, özelliklerini ekle. Ben şu an yeni yükleme yapıyorum. İlk defa yüklediğim için. Kabul ediyorum lisansı. Sürecin birçoğunu arkadaşlar zaten kendisi yapıyor S Q L Server'ın. Sadece biz bazı yerlerde e, kabul etmemiz lazım. Veya bakın burada herhangi bir tane eksik gelirse tamamını yüklemiş olmamız lazım. E, bir yerde yine şifre isteyeceğiz. Orada tabi modu değiştirmem lazım. Burada mesela arkadaşlar bakın S Q L Server, S Q L Express var. E, default ile yapılmış bir şey değil. Gerçi sonradan yapılma. E T A yazacağım ben buraya. E T A için server oluşturuyorum arkadaşlar.
Mix modu seçeceğim. Ee, E T A ve E T A dedim. Her ikisine de büyük harfle. İlerliyorum. Herhangi bir şey yapmama gerek yok. Yaklaşık beş dakika altı dakika sürecek arkadaşlar burası. Belki daha hızlı da olabilir, bilmiyorum. Yani bilgisayarınızın hızıyla alakalı bir şey. Benim bilgisayarım hızlı ama e, yaşlandı arkadaşlar. Yani şu nitelikteki bir hız için yaklaşık üç dört dakika sürüyor bu. Artık sizin bilgisayarınızda ne kadar sürer bilmiyorum. Ee, bu süreci arkadaşlar yine herhangi bir şey yapmadan beklemenizi tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar e, S Q L yüklendikten sonra programa geçilmeden önce S Q L'de bir yönetim e, sayfasında bir ayar yapmanız lazım. Bir ayar yapmanız lazım. Bu ayar yoluyla arkadaşlar e, S Q L ile E T A'nın bağlantısını yapacağız. E, bazı ayarlar, hemen onlara başlayacağım. Bura bit-, biter bitmez. Umarım bir sıkıntı çıkmaz.
Hemen geldim. Yani şu an en üstte geldi ama nerede olduğunu görmeniz için ben direkt yerine gidiyorum. Şurada. R ikinin altında e, S Q L Server Configuration Manager var. Açıyorum arkadaşlar. Evet. Bakın E T A'm şu an pasif durumda. Yani çalışmıyor. Ama e, bir şurada arkadaşlar enable yapmam lazım. Enable yapmam lazım. Ve şurada arkadaşlar bin dört yüz otuz üç yapacağım. Şimdi arkadaşlar S Q L'i e, çalıştırmam lazım. Bakın şu an pasif zaten. E, çalıştırıyorum. Hatta bir kere de restart atayım. Kendine bir gelsin. Evet. Arkadaşlar şu an burayı kapatabiliriz. İşimiz kalmadı. Hemen e, E T A'yı yükleyeceğim. Flash belleğimde kayıtlıydı yanılmıyorsam. E T A. E, şurayla işlemimiz yok. Bunu zaten biz yaptık. Bakın şu an bendekinde iki bin sekiz olmadığı için zaten e, buradan kuruyorum. Borland'ı kuruyorum arkadaşlar. Yani bakın ben de şurayı tekrar göstereyim. iki bin beş daha önceden kurduğumuz idi. Hatta M S D iki bin e, X P için kuruyorduk bunu. X P'den sonra Windows yedi, Windows sekizlerde iki bin beş ihtiyacımız doğdu arkadaşlar. Vista'da hiç kurmadım, bilmiyorum. Windows yedi, Windows sekizde X iki bin beş. Daha sonra güncelleme yaptık iki bin ona, Windows ona arkadaşlar. Yine iki bin beşte çalışıyordu ancak geçtiğimiz ay diyebilirim bir güncelleme geldi ve artık iki bin beşte de problem olmaya başladı. Bu sebeple iki bin sekiz ihtiyacımız var. iki bin sekizde burada maalesef yok. Ee, bu sebeple biz onu Microsoft'tan aldık. Finish diyorum. Burada eğitim seti arkadaşlar tek kullanıcılı. E T A'yı oluştur diyoruz dosyasını. Yaklaşık birkaç dakika sürecek bu da. Burayla işimiz kalmadı. Sonrasında arkadaşlar bir enstalasyon işlemi ile konfigürasyon işlemi yaptık mı E T A'mız çalışır halde olacak inşallah.
Şu an tamamlandı. Hemen altında bir uyarı var. S Q L'inizi çalıştırınız. Nerede? Hemen açtığımda yukarıda da gelebilir, e, en son yüklenenler ama biz yine yerine bakalım. Eta bilgisayar programları S Q L ins. Bundan işim yok. Kapatabilirim bunu. S Q L ins geliyor. İleri, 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 ileri dediğinizde arkadaşlar size bir tane kod veriyor. Kaç haneli? Bayağı bir uzun haneli. Ben bunu buraya yazmam lazım. Biraz kısa bir şey yapayım. Araya, e, ekleyerek arkadaşlar ya da şöyle söyleyeyim. Buradan bir tane metin belgesi açıyorum. Metin belgesinin içine yapıştırıyorum ve aradaki boşlukları siliyorum arkadaşlar. Kontrol C dedim. Geldim şuraya arkadaşlar. Doğrudan yapıştırdım. Tek tek yazın diyeceğim de aklınızda tutamazsınız. Son dedim. S Q L konuda çalıştırmam lazım. Yine aynı yerde arkadaşlar. Eta S Q L con. Arkadaşlar bu videoyu bana özellikle e, öğrenci arkadaşlarımız ve yine YouTube kanalından bizi izleyen arkadaşlar çekmemi istediler. E, Eta, evet, şuraya ben Eta yazmıştım yanılmıyorsam. Sunucu adına. Kabul etmedi. Arkadaşlar e, yani gülünecek bir hata yapıyorum. İleri dediğimde bana diyor ki, bakın tekrar ileri diyeyim. Şurada arkadaşlar isim ya da pa- parola yanlış diyor. Bakın parola yazmamışım. Büyük harfle biz eta yazmıştık parola. Onu da yazalım ve şurayı da eta yaptım sizinle beraber. Ee, hemen ilerliyorum. Yani Express ile alakalı bir şeye gerek yok demiştim zaten. Gerek yok diye. İleri. Evet diyorum. İleri, ileri, son. Tabi gece yarısında, saat şu an iki arkadaşlar. Bu kaydı çektiğimde. Gece yarısında bu işlemi yaparsam e, o da böyle şeyler yapar bize. <clears throat> Yani şifreyi yazmadan işlem yapmaya çalışıyormuşum. Arkadaşlar E T A'nın kurulumu bu kadar. Yani basit aslında. Gayet basit. Önemli olan e, S Q L Server'ı kurup kurduktan sonra E T A ile bağlantısını yapmak. E T A ile bağlantısını yapamazsanız yani bayağı bir dene, deneyin, açılmaz, açılmaz arkadaşlar. Çünkü S Q L Server dediğimiz şey yani E T A'dan bağımsız bir şey arkadaşlar. O başka bir program. Yani e, bir veri tabanı programı arkadaşlar. Yapısal veri tabanı programı. Bu program sayesinde siz veri tabanına veri ekleyebiliyorsunuz, kaldırabiliyorsunuz, değiştirebiliyorsunuz, silebiliyorsunuz. E, bunları güncelleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani S Q L Server sadece bizim veri tabanımız. E T A ise sadece program. Yani arayüzden ibaret aslında E T A. <clears throat> Konfigürasyon işlemi tamamlandı. Bu sebeple arkadaşlar S Q L'i kullanmak zorundasınız. Ee, hemen şöyle E T A'nın şunu da alalım arkadaşlar. Dosya konumunda aç dedim. Şöyle masa üstüne bırakayım. Hemen bakalım, çalıştıralım. Çalışır halde siz de görün. Windows on bilgisayar. Şirket açma. Bakın her türlü işlemler yapılıyor arkadaşlar. Tekrar tekrar söylüyorum. Ee, önemli olan burada ilgili Express'i kurmak arkadaşlar. S Q L Express altmış dört. Ee, tabii sizdeki otuz iki ise otuz iki. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar bu video. Ee, artık dersleri yapamıyoruz, takip edemiyoruz bahanesini kabul etmiyoruz. Ee, bu sebeple bunu hem kendi öğrencilerimize söylüyorum hem de videomuzu izleyen arkadaşlara söylüyorum. Ee, S Q L'i kuraraktan E T A'yı yine çalıştırabilirsiniz. İyi çalışmalar arkadaşlar.